Nihat, çantada yer var mı?
Sinan armutları al gel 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 gel.
Yok.
Eyvallah. Gri, gri bir şey var mı çantanda Nihat?
Aşağıdaki armutlara bakmıyor musun Sinan? Burada da vardır belki.
Bakalım ya madem geldik.
Bir tane daha buldum.
Bakalım bakalım.
Neresiydi orası? Şu karşısı karşısı.
Burada da var, ben bakıyorum. Ha, burası değil.
Sen oraya bak, ben de karşıya bakıyorum.
Aha. Armut. Piş ağzıma düş.
Ne kadar fazla, ne kadar fazla çıkartırsak kârdır ya.
Aynen aynen. Cepten gidiyor.
Bak bu sefer de orada iki tane spawn olmuş, görüyor musun?
Ya bu armuttaki loot düzenini oyun şeye göre koymuş ya. Solo'ya göre koymuş.
Ben diğer armut yerine geldim. Burada da yoksa çıkışı veririz. Hadi lan. Bir tane daha, çok bir şey istemiyoruz ya. Aha burası var. Hadi lan bir tane lan, bir tane lan.
Çıkmadım daha.
Bir tane çık lan. Sen buldun mu?
Yok, hiç bulamadım.
Tamam ben de bulamadım.
Allah'ım kafayı yemek üzereyim ya. Efendim Zehra?
Bir de evde yumurta var mı?
Var.
Tamam.
Gelmeyin isterseniz. Baktın mı? Ha, ha, orada mı var?
Ya daha var mı diye bakıyorum da. Drone var aşağıda. Çıkalım.
Yakında çıkışımız var mı?
Gelin çıkalım çıkalım. Dronelar var.
Ha, arkamızda, gelin gelin aynen.
Mermi kalmadı.
Nihat let's go.
Nihat, let's go.
Baktım oraya kanka. Aa, şuraya bakmadım Sinan, buraya bakmadım.
Korktum amına koyayım dedim.
Hadi lan bir tane daha lan, hadi lan.
Hadi lan ver lan. Yok ya, ipneye bak. <laughs> Tufa bir armut bulamadık amına koyayım. Aa, burada da var lan bir şeyler. Gel gel.
İki tane bulduk kanka.
Oo burada bayağı. Oo gel, iki tane de burada var. Easy. O üç.
Armut mu?
Onunu avr. Evet, üç tane.
Çok iyi çok iyi.
Chat, bir armut çıkan yerde burası.
Hadi dört.
Mesela bizde burada üç tane dört tane birden çıktı. Şurası. Haritadaki konumunu da göstereyim size hemen. Tam olarak şu an buradayız hocam. Araştırma idare bölgesinin sol üst çaprazındayız. Buraya gelirsiniz abi. Şurada dört tane falan armut çıkıyor. Genelde bu kaktüslerin olduğu yerde çıkıyor armut.